Öncelikle hepiniz davetime icabet ettiğiniz için, sofrayı birlikte paylaştığımız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu vesileyle de e, Ramazan ayının da ülkemize barış, kardeşlik ve dayanışma e, duygularının getirmesini ve tutulan oruçların, yapılan ibadetlerin de kabul olmasını diliyorum. Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım, e, biliyorsunuz ki beş yıl ilçe başkanlığı yaptım. Ondan önce Sarıyer ve Büyükşehir Meclis üyeliğini yaptım. Ve bu dönem zarfında da sizlerle gerçekten hepinizle bakıyorum ayrı ayrı çok önemli çalışmalara, çok önemli haberlere ile birlikte olduk. Ve e, kimi zaman kah bazen yazdıklarınız veya yazmadıklarınız konusunda da birazcık belki serzenişim olmuştur. Ama emin olun bu da benim e, siyasi kimliğini korumak adınadır. Ben bu dönem zarfında verdiğiniz bu özellikle emekler için, çalışmalar için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Bugün de aslında sizlere bir teşekkür mahiyetinde bu e, iftarı sizlere davet etmek istedim. Çünkü beş yıl boyunca gerçekten daha öncesinde de yani Kemal abi olsun, Hıdır olsun, e, çok önceleri de birlikte çalıştığımız e, arkadaşlarımızdır, dostlarımızdır. Ben bu bağlamda da hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, sevgili dostlar, e, biliyorsunuz altı Şubat tarihinde gerçekten çok acı bir depremle sarsıldık. Bu depremde de e, ben kayıplarımız oldu, canlarımız oldu. Kendilerine Allah'tan, vefat edenlere Allah'tan rahmet, yaralarımıza acil şifa diliyorum. Ve bu dönem zarfında da ben özellikle e, belediyelerimiz, İstanbul Büyükşehir Belediye'miz olsun, Sarıyer Belediye'miz olsun çok önemli e, burada e, şeyler yaptılar, yardımlar, destekler yaptılar. Bizim de en azından bir parça da olsa içimizi e, onların yaptıkları karşısında huzurla dolduk ama onun yanında vatandaşlarımızın gerçekten nasıl büyük bir fedakarlıkla herkesin nasıl e, ne yapabilirim düşüncesi içinde koşmaları, yardım etmeleri bizim aslında ne kadar büyük, e, ne kadar e, birbirine bağlı e, insanlar olduğumuzu, vatandaş olduğumuzu gösterdi. Aslına bakarsanız kaynaklarımız, ülkemizin kaynakları sonsuz. Herkese yetecek kaynaklar var. Ama gelin görün ki bu depremde e, maalesef yapılan yanlış binalar, bugüne kadar deprem için yapılmayan yatırımlar veya işte selin olması, yani doğal afet elbette ki olur ama maalesef e, her zamanki gibi son yirmi bir yılda olduğu gibi e, maalesef yanlış adımlar, yanlış kararlar ve e, devletin, ülkenin kaynaklarının maalesef siyasi rant uğruna E, kullanılması neticesinde bir sürü kaynakların aslına bakarsanız vatandaşa gelmesi gereken kaynakların maalesef e, biliyorsunuz ki farklı yerlerde kullanıldığını hepimiz gördük. Hepimiz aslında bu deprem sonucunda da e, nasıl aslında yönetemediklerini gördük. Şimdi gelelim bugüne. E, biliyorsunuz ki e, Genel Başkanımız ve e, ittifak ortaklarıyla beraber e, gerçekten çok önemli bir e, yola çıktılar. Çok e, uzun süreçler sonucunda e, güzel bir e, sonuçta ortaya çok güzel bir e, şey çıktı. Özellikle bu e, yayınladıkları beyannameler, e, bunlar gerçekten bundan sonraki süreçte bizim aslına bakarsanız hedefimiz olan e, ülkedeki hakça paylaşımın, e, insanların e, burada e, insan onuruna yaraşır hakça paylaşımın e, yapılması, kadınlarımıza, gençlerimize, çocuklarımıza, herkese, herkese gelecekte çok güzel bir ülke bırakmak adına gerçekten çok önemli e, çalışmaları oldu. Ve bu uğurda da özellikle biliyorsunuz ki e, gençlerimiz çok mutsuz. Gerçekten kadınlarımız bu anlamda e, çok yorgun, e, üstlerindeki bu baskılar sebebiyle. Ekonomik sıkıntı bir yandan, ülkedeki tarımın çökmesi, dış, e, dış ilişkilerle ilgili sorunların olması, bunlar artık hepimizi fazlasıyla yordu.
Şu flaşı saklamak için.
Ancak bundan sonra e, gerçekten aydınlık günler için Genel Başkanımızın e, ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun birleştirici e, gücüyle ve e, kendisinin önderliğinde biz de bundan sonra artık hep birlikte gelecekte e, çok yakında kırk beş gün sonra zaten seçimler olacak. Bu seçimlerde de emin olun, size de söylüyorum, e, bu ülkeye bir nefes aldıracağız ve bu ülkedeki üstündeki gri bulutlar artık dağılarak bundan sonra artık ülkemiz gerçekten e, hak ettiği şekilde insanların huzur içinde demokrasinin e, olduğu, demokrasinin, adaletin, hukukun artık e, ülkemizde tesis edileceği günler olacak. Ben de bu bağlamda e, çoğunuzun da bildiği gibi aslına bakarsanız ben de nasıl faydalı olabilirim bu konuda düşüncesiyle ben de biliyorsunuz aday adaylığına başvurdum.
Ya tamam, yüz defa çektim.
Ve aday adaylığını da geçtiğimiz hafta son gündü. Ben de bu arada bu e, başvurumu yaptım. Ve e, sizlere de aslında biliyoruz ama bugün hep birlikte aslında şöyle bir e, konuşma, dertleşme, sizlere olan bir bu uzun zamandır birlikteliğimizin karşılığında da bir dostane bir birlikte olmaktı.
Harika, sağ olun.
Ve e, bugün de Aynı zamanda hepinizin de bildiği gibi bu aday adaylığımı da paylaşmak istedim. Ama yine de bir Sevim Yalınkılıç kimdir? Onu bir kısaca size şöyle bahsetmek isterim. Ee, ben bin dokuz yüz altmış dört yılında mübadil bir ailenin torunu olarak Tuzla'da, e, dünyaya geldim ki sevgili Mustafa'nın çok güzel, ben yani haberim olmadan yazdığı Eftafoloslu Kadın diye bir yazısı vardır ki orada şundan bahseder, Atatürk'ün kızı der.
Eftafaloslu
Evet, ben de, e, bundan dolayı da çok, e, açıkçası gurur duyuyorum, onur duyuyorum bundan. İlk, e, ilk orta lise eğitimimi Tuzla'da gerçekleştirdim. Üniversite için Uludağ Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler'de eğitimimi tamamladıktan sonra, e, ve iş hayatına başladım. E, çeşitli kurumlarda, e, çalıştım. E, özel sektörde çalıştım. Kendi işimle, e, yaptım. Ve en sonunda, e, emekli oldum. Ben fazla artık şeyi bahsetmeyeceğim. Benim çalışma hayatım hani şey gibi olmasın, <laughs> kariyer, e, sunuyormuş gibi olmasın. Esas benim için önemli olan, e, siyasi çalışmalardır.
Belediye milletvekili adayı.
E, ve tabii ki, e, sosyal sorumluluk projelerinde çok, e, görev aldım.
Zaten bu benim şey iki ay öncesine kadar ilçe başkanıydım.
Ha, bu arada da ben bir de, e, ön lisans, yerel yönetimler ön lisans bölümünü de bitirdim. E, hatta meclis üyesiyken o dönemde bir de onun da eğitimini aldım. E, ve tabii ki bu zaman zarfında siyaset içinde veya öncesinde benim için çok, e, önemli olan AÇEV'de, Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nda, e, üç yıl boyunca, e, okuma yazma bilmeyen, e, kadınlarımıza kişi, e, okuma yazma eğitimi verdim ki bu benim için gerçekten çok büyük bir, e, şeydir. E, kendimi mutlu eden bir olaydır. E, çeşitli, e, derneklerde, özellikle Tuzla'da kurulan, e, Tuzla Sosyal Dayanışma ve Yardım Derne-, Yardımlaşma Derneği'nde kurucu başkanıyım. E, ve birkaç, e, mesela tu-, e, şey sporun, belediye sporun denetçisi olarak denetiminde görev aldım. Yardımsevenler Derneği üyesiyim. Ülke Politikaları Vakfı'nın üyesiyim. E, ve tabii ki, e, özellikle bu engellilerle ilgili çalışmalarda da ayrıyetten görev almaktan da çok mutluluk duydum.